Muhtar sana öğretmişti ya. O...
Tabii tabii. Kör kilacı denir. Aydıncı Köyü muhtarı. Şu an havaalanı oldu şeyde. Ben Ziraat Bankası'nda ziraat mühendisi çalışıyorum. Banka müdürüyle bir kredi istemiş. Oraya, oraya gittik. Yine böyle bir güz dönemiydi. Nar getirdiler. Ben aldım, başladım. Sayın mühendis, onun okulu olmaz dedi. Bunun tecrübesi olur dedi. Getir ben narı keseyim sen gör. O sene öğrendim ben. Şu an sürekli ben e, her nar festivalinden önce basını bir tanıtma yaparız. Oradan narları keserim, takdim ederim. Bunu da keserim isterseniz, müsaade ederseniz.
Tabii tabii dedi. Ama anlat, anlatacaksın böyle.
Anlatalım.
Evet buyur.
Önce narın şu tepesindeki şu başın çıkması lazım. Bunu dört veya beş bölümde bakın. bir, iki, üç, dört. Ondan sonra bıçağımızı daldırıyoruz. Bunu çıkardık. Şunu ayıralım. Ondan sonra narın içine bakıyoruz. Narın tanesine bıçak değmeyecek. Şu zarları görüyoruz. Zarın olduğu noktaya bıçak atıyoruz.
Bir dakika onu biraz daha yakından göreyim. Bana biraz.
Buyurun, buyurun.
Yok, tamam.
Şu zarı gördünüz.
Ha köşelerde, dört köşede.
Evet, evet, evet. Zar var bakın. O zardan kesiyorum.
Tamam.
Bu zardan kesiyorum. Zarı yine yakaladım, oradan kesiyorum. Bu zardan kesiyorum. Yetmedi. Bir de narın dönüş noktası var bakınız. Şu yuvarlağın döndüğü nokta. O da şu nokta bakın. Dikkat edin şimdi.
Yok devam et, devam et, devam et, devam et.
Ya devam edeceğim, devam edeceğim.
Devam et.
Düşse de yine devam edeceğim. Muhtarım buyur.
Şimdi
Bakınız. Görünüyoruz bakın nasıl çıkardığımı.
bir dakika şimdi. Şunu, şunu bana, bana doğru çevir.
Buyurun görün.
Altta var. O zarda çıktı.
Evet, o zar da çıkacak. Orada bir zar daha var.
Aa, siz şu anda resmen zar içerisinden onu aldınız.
Evet. Bakın daha.
Peki bunu ben aldım. O, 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 devam et.
Devam ediyorum bakın. Bakın. Kesişlerime bakın. Çekime devam ediyoruz. Buyurun.
Buyur.
Bunu da aldım.
Peki.
Ver bıçağı şimdi muhtarım.
Bir de bunu şimdi yemesi var.
Evet.
Yemesini nasıl yapacağız?
Hayır ben bir dakika. Bir şey çıkarma vardı. Demin Alanya'daki bir tane e, eme, emekli öğretmenim şey yaptı ya.
Hı.
Ona ben ille dedi Alanya kaymakamına bir şey çıkarıver. Öyle yesin. Bakın. Şunu da alalım muhtarım. Elinizdeki bana verir misin Mehmet Bey bir tanesini? Bakınız. Bu e, Hicaz narı. İnşallah Esenpınar köyünde çekirdeksiz narı kesildi. Bunu artık yemeğe hazır. Şöyle tutun. Yiyebilirsiniz.
Yiyebilirsiniz.
Buyurun.
Sen bir ye bakayım nasıl yiyorsun abi bunu.
Afiyet olsun.
Adına Gazi Paşa şan verir. Tarihi bir abidedir yükselir. Turizmde şöhreti en başta gelir. Dünyada eşsizdir Gazi Paşa narı. seksen doksan yıllık maziye sahip olan çekirdeksiz nar, altı yedi yıldır Türkiye'nin her yerine gönderilerek rekorlar kırıyor. altı yüz ila bin metre yükseklikte iyi bir kalitede yetişen bu nar, çekirdeklerinin yumuşak olması, ağızda erimesi ve aroması nedeniyle çekirdeksiz nar adını almaktadır. Tansiyonu düzenleyen, kalbinizi koruyan, yorgunluğu giderip enerji veren bu narı, ister tek tek tanelerini yiyerek tüketin, ister suyunu sıkarak için. Çünkü pek çok derdin devasıdır nar.
Gevenes deyince içim kaynıyor. Böyle bir sevdadan haberin var mı? Böyle bir sevdadan haberin var mı? Gelip görmeyince hasret dinmiyor. Hasretinle yandım, haberin var mı? Hasretinle yandım, haberin var mı?
Antalya Gazipaşa Esenpınar köyündeyiz. Niye buraya kadar geldik? Çünkü burası çekirdeksiz narın yetiştiği nadir köylerden bir tanesi. Şimdi Sami Polat var yanımızda, köyün muhtarı. Kendisine soracağız. Elinde şöyle heyecanla ve ısrarla nar tutuyorsun. Bu bölgedeki narın ne özelliği var?
Efendim, e, daha önce Ziraat Mühendisi Hüsnü Doğan Bey'in de belirttiği gibi çekirdeksiz nar her bölgede yetişmeyen bir nardır. beş yüz rakımın üzerinde, beş yüz ve bin rakımın arasında yetişebilen, çok sıcağı sevmeyen e, sofralık bir üründür. Daha önceleri e, sofralarda tüketilmek amacıyla üretilirdi ama şimdi bu ticariye dönüştü. Esenpınar köyünde e, aşağı yukarı elli bin metrekare civarında çekirdeksiz nar üretilmektedir. E, Konya, İstanbul gibi yerlere hediyenin dışı, hediyeliğin dışında da ticari olarak gönderilmektedir.
Şimdi diyelim ki ben çok sevdim bu çekirdeksiz narı ve talepte bulundum. Ama görüyorum ki senin köyün de benim köyümden aşağı kalmıyor. Yani burada yeni bir nar bahçesi kurmaya çalışsak herhalde bayağı zorlanacağız. Talep gelse bütün dağ taşı nar yapar mısınız?
E, zaten mümkün olduğu kadar son yıllarda özellikle çekirdeksiz nar üretimi köyümüzde artmış durumdadır ve hala da artmaktadır. Bizim köyümüzün bir özelliği de e, seksen hanemiz var, yüz elli civarında nüfusumuz var. Nüfusumuzun bir ço- çoğunluğu emekli insanlardır.
Emekli olup köyüne dönen insanlar e, köyümüzde de en güzel şekliyle yetiştiği için çekirdeksiz nar üretimine özellikle önem vermektedirler.
Şimdi emekli deyince ben tabii biraz duruyorum. Ee, sizce köy muhtarı olarak emekli olan insanlar köye dönse, köydeki narlar, kirazlar, elmalar, armutlar daha güzelleşir. İnsanların da vücutları daha sağlam olur mu?
Efendim mutlaka iyi olacaktır. Örneğin yanımızda Fahri Kaya var. İnşaat mühendisidir ama emekli oldu, köye dönüyor, döndü ve bahçe yapıyor. Emekli insanlar köye döndüğü zaman bu üretim daha bilinçli şekilde yapılıyor. Budaması, sulaması, damlama sulama gibi ilaçlaması, elbette ki gübrelemesi, elbette ki köydeki yaşayan insandan daha bilinçli insanlar olduğu için e, daha kaliteli ürün elde edileceğine inanıyorum ve doğrusu budur.
Ben Fahri Kaya, inşaat mühendisiyim.
İnşaat mühendisi emeklisi olmadı sen, sen nasıl emekli oldun?
Devlet memuru olduğum için e, emekli oldum. E, tabii mutlaka her insanın arzusunda e, yatan şey kendi vatanıdır. Vatanın içinde vatanda doğduğu, büyüdüğü yerdir. Bizim de köyümüz Esenpınar Köyü, eski adıyla Gevenes Köyü, e, hayatımızı başlattığımız ve bitirmeyi düşündüğümüz yer olduğu için e, emekli, emeklilikten sonraki hayatımızı köyde geçirmeyi düşünüyoruz.
Başladığımız yere geri mi döndük diyorsun yani? Peki zevkli bir yer midir? Ee, sağlık sorunlarınız olabiliyor mu? Bu bölgedeki ürünler sizi zevklendiriyor mu?
E, tabii bizim kendi köyümüz olduğu için mutlaka bize göre çok çok güzel bir yer. Herkese güzel olmayabilir ama e, bülbülü altın kafese koymuşlar, ah vatanım demiş. Bizim de vatanımız bura olduğu için her yönüyle çok seviyoruz. Bir de köyümüz zaten sevecen bir köydür. İnanın Gazipaşa'da şimdi bütün herkese sorsanız en iyi köylerden e, isim ver deseniz bizim köyümüz kesinlikle ilk üç arasına girer. Niye ilk üç arasına girer? Kültür yönünden köyümüzde okumuş insanların çok fazla olması dolayısıyla bizim köyümüz e, Gazipaşa'nın saygın köylerinden bir tanesidir. Yani köyümüzde her türlü memuru, e, profesöründen tutun da en küçük devlet memurluğuna kadar, işçiliğine kadar her türlü memuru, işçiyi bulabilirsiniz.
Şimdi benim burada merak ettiğim, hatta korktuğum bir şey var. Tamam, hepiniz memursunuz, hepiniz de para kazanıp köyünüze geri döndünüz. Ancak emekli olan insanların para derdi olmadığı için e, köye geldiği zaman zevkinden üç beş tane e, nar yapıyor. Ben istiyorum ki ticari olarak sonradan gelen nesile de bir ışık olsun diye para kazanmak niyetiyle de çalışsın bu emekliler. Böyle bir niyet var mı sizin köyünüzde?
Yok, zaten benim kendi niyetim o şekilde. Ee, ben özellikle onu e, otuz yıldır söylüyorum, teşvik ediyorum köylülerimizi. Biz her şeyde, biz okuyan, düşünen insanlar olduğumuz için hasbelkader aklımızın yettiği ölçüde teşvik ediyoruz. Ben ticari amaçla düşünüyorum ve köyümü teşvik etmek amacıyla bunu düşünüyorum. Pazarı dört beş yıldır olmaya başladı. Köyümüze e, aşağı yukarı köyde rekorte belli olduğu için kaç kamyonlar e, köyde üretiliyorsa o kadar kamyonla zaten pazarlıklar yapılıyor. Kamyonlar köyümüze kadar geliyor ve ürünü bahçesinde alıyor.
Artık o hale geldi.
Evet, o şu, şu anda o halde.
Muhtarım, pazar sorunu yok değil mi senin? Üretsen satabiliyor musun ürünlerini?
Elbette satıyoruz. E, Fahri Bey'in de belirttiği gibi artık Konya'dan, Alanya'dan, diğer illerden köyümüze kadar gelip burada şu gördüğünüz narı iki liradan hemen burada çatlamış olanları da bir liradan, yani bahçede ürün bırakmamak şekliyle e, hepsini toplayıp alabilecek e, şeye e, altyapıya sahip.
Altyapıya sahip bir.
Toprak T V'yi özellikle köyümüz bir çiftçi köyü olduğu için, zirai, ziraatla uğraştığı için özellikle Toprak T V'ye de teşekkür ediyoruz sizlere. Özellikle takip